Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kuzenimle beraber Yuki Kit'i aldık. Ve aldım. Ne? Ne? He. Yuki Kit. Arkadaşlar güzel bir kostüm sayılabilir bence.
Hemen deneyeceğim. Hemen deneyeceğim.
Hemen şimdi seç dedim. Deneyeceğim arkadaşlar nasıl bir kostüm olduğunu.
İnşallah e, dokuz elmasımız boşa gitmemiştir.
Evet. Boşa gittiyse bayağı kötü olmuş olur. <gasps> Durun arkadaşlar.
Hepsi aynı.
Nasıl hepsi aynı? Her şey aynı. Arkadaşlar biz bunun için ben beş elmas verdim. Kuzenim de dokuz elmas verdi. Hiçbir farkı yok muymuş? Aa, aa hiperini alabiliyorum. Ama şeyim yok. Neyse. Deneyelim. Bakacağım. Gerçekten yoksa çok üzülürüm arkadaşlar bir fark.
Ya o kadar şeyimiz boşa mı gitti bizim şimdi?
Ya vuruşu da aynı. Azıcık parlama var. Hiper basınca da bir şey değişmiyor. Ya arkadaşlar.
O kadar şey bunun için mi aldık biz?
Gerçekten ya.
Onun yerine gider Kickboxer altın pençe alırdım.
Of ya.
Cowboy Billy daha güzel bu arada.
Of ya. Bunun hiçbir farkı yok ki görüntüyle. Görüntüden başka.
Cowboy Billy daha güzel yemin ediyorum.
Evet ya arkadaşlar. Boşa gitmiş.
Yani yine Supercell kazıklaması.
Yani.
Yine kazıklama, yine kazıklama.
Ben bunun için beş elmas verdim yani.
Mesela Icarus Bonnie çok güzeldi. Hem de sınırsız hakkımız vardı Icarus Bonnie.
Evet. Sen aldın mı onu?
Evet aldım.
Çok güzeldi ya. Sınırsız akla. Bakın hatta göstereyim arkadaşlar. Daha önce videosunu da çekmiştim. Çok güzel kostüm hem. Aa, bir de şuna bakın ya. Zaten bembeyaz kit. Kit bembeyaz. Başka renk yok ki.
Yani normal kit de simsiyah yani.
Yani.
Bir farkı yok.
Yine Supercell kazıklaması yani.
Gerçekten arkadaşlar ya. Çok sinir oldum bu Supercell'e.
Hani şey yapıp biraz daha elmas biriktirip yani şey alabilirdim. Hiper şarj.
Ben de. üç yüz elmas istiyor. Bin de alırsak. Zaten hiper dükkandan gitti galiba.
Evet gitti zaten. Onun yerine keşke yetmiş dokuz elmasa hiperini alsaydım.
altmış altı elmasım kalmış bir de. yetmiş bir elmasım vardı. altmış altı olmuş.
Ne yiyeceksiniz?
Ya of ya arkadaşlar ya. Bu çok kötü olmuş arkadaşlar. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle bay bay.